Gerçekten çok iyiydi.
Evet, tamam.
Rejiden de alkışlar geliyor, kıyamet
Evet.
Çok teşekkür ederim. Bu da bu üçte biri bir sahne performansımızda.
geliyor.
Şimdi kemençe çaldığımız için ilk zamanlarda insanlar Karadeniz sadece yaptığımızı düşünüyorlar.
Her şey.
Evet.
Hayır, Karadeniz değil. Bu kemençe sazların şahıdır arkadaşlar. Üç tel bir ömür. O yüzden bununla biz dünyaya dolaşıyoruz. Amerika turneleri yaptım. Şimdi tekrardan gideceğiz. New York, New Jersey, Philadelphia'da konserler verdik. Amerika'da da kemençe ile aslında bir bayrak taşıyıcıyız biz. Elimizdeki enstrümanı bizim bayrağımızdır. O yüzden bakın bu Amerika New York'ta
Ah bu Amerika.
Aa, Times Square.
bu şey, bu burada gezerken çaldım, bunu attım.
Ay çok güzel. Birazcık verelim mi?
Ondan sonra Hüznün Gemilerine benim bir videolarım var, daha internete atmadım.
Ne çaldın orada?
Orada Kolombiyalı, Brezilyalı gruplar geldiler. Kendi yöresel danslarını yapıp kendi yöresel enstrümanlarını çaldılar.
E niye paylaşmadın? Ne kadar güzel olur onlar.
Duruyor bende hepsi. Onları kemençeli gittim hemen yanlarına.
Yanlarına çaldın.
Hiç tanımıyorlar beni.
Ya çok tatlı.
Tanımaları yani gittim yanlarına hemen o enstrümanı dinleyip kendi kemençemi akort ettim orada. Hemen onlara katıldım. Tamam mı? Orada bir çaldı. Öyle güzel bir gece yaşadım ki orada.
Ne zamandan beri çalıyorsun? Ben yani evet, bu kadar güzel çalanını yani çok çok az rastladım.
Ben 9 yaşında tanıştım.
Gerçekten çok güzel çalıyorsun.
Teşekkür ederim. Bu 9 yaşında başladım. Ahmet abi var bizim. O bana gösterdi.
Ailede var mı müzisyenlik?
Ailede var. Ailede bütün anne tarafımın sesi mesi çok güzeldir. Baba tarafında da rahmetlim dedem akordeon çalarmış.
Allah rahmet eylesin. Nerelisin sen şimdi tam?
Şimdi baba tarafından Arnavutum.
Evet.
Anne tarafından Trabzon Çaykaralıyız biz.
Çaykara.
Of'tan Çaykara'ya, Çaykara'dan Of'a göçmüş bir aile.
Muhlama mı kuymak mı sizde?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Muhlama ayrı bir şey, kuymak çok ayrı bir şey.
Heh.
Bizde muhlamaya peynir ve tereyağıyla yapılan şeye muhlama deriz biz.
Peynir ve tereyağlı olan muhlama.
Evet.
Kuymak?
Kuymak da mısır unu, tereyağı ve peynirle yapılana diyoruz.
Tamam, şu an oldu. Ay vallahi şahanesiniz.
Yaptın mı sen bunun tarifini mi verdin?
Yaptım ben, bak bu benim ev ya.
Biz bunu verelim hazırsa.
Vay be. Vallahi verelim tarifini de.
Verelim bunu.
Bak ben
Evini
Zaten
yaptım bunu.
gezdiğimiz VTR mi bu arkadaşlar?
Evet.
Onu verelim hadi izleyelim hep beraber. Şöyle yapalım, Üsküdar'daki bekar evin değil mi burası?
Evet.
Hadi bir izleyelim.
Bekar ev dedim, annemle beraberiz ya. Ben
Annenle yaşadığın
ay ay
annemle yaşıyorum ya.
evi.
ya çok tatlı.
Ah, tamam hadi izleyelim beraber.
Muhlama yapacağım size. Tamam mı? Tereyağımız hazır abi. Orijinal tereyağı, Trabzon tereyağısı. Ondan sonra köy peynirimiz burada. Mısır unumuz burada.
Malzemelerimiz bunlar mı?
Malzemelerimiz bunlar abi.
Kuymak mı mıhlama mı? İsimler karışıyor bazen.
Kuymak bir de muhlama. Şimdi ya çok değil aslında bizde kuymak, şöyle bir şey söyleyeceğim.
İkisi aynı şey mi bunların?
Bizde kuymağı mısır unuyla yapılan, şu an buna kuymak deniyor. Tamam mı? Ama bizde bir de muhlama var. Muhlamayı da bizde nasıl yapılıyor biliyor musun? Bizde peynir, tereyağı, başka bir şey yok. Sadece bu. Biz mesela buna muhlama diyoruz. Şimdi bunun asıl püf noktası tereyağı abi. Anladın mı? Tereyağı niye olacak?
İyi bir yağ olursa
İyi bir tereyağın olacak. Mısır ununu atıyorum buraya abi. Mısır ununu böyle kavuruyoruz abi.
kavuruyor muyuz?
Ayrılırken baktın ya, Yüreğimi yaktın ya. Mahşerde kavuşuruz dünya, üç günlük dünya.
Şarkı eşliğinde kavrulan mısır unu ve tereyağına bir miktar su ve peynir ekliyoruz.
Peynir bol atacaksın. Tökmeyelim yerlere. Ercan abi bak şimdi yanma. Çak.
Bu bize yapılır mı ya?
Canımız istedi.
Bak şimdi biz mesela bu muhlama olayı var ya.
Evet.
Muhlama bizde mesela sadece çay ve muhlama. Mesela bir konsere gitmeden önce annem yapar. Muhlama yaptım hemen ye. Hızlı bir şekildedir. Çok pratiktir. Hemen peyniri eritir. Hemen tereyağı tak. Hemen bir çayla birlikte ekmeği banarsın. Yanına bir domates. Hemen konsere.
Ama burada peynirinin önemi çok fazla. Öyle her peynirle olmaz.
Her peynir olmaz.
Aa lütfen sadece peynir değil. Mısır unun çok önemli.
Tabii.
Peynirin ve tereyağın bir kere bizim oradan olmadı mı o iş geçti.
Olmuyor.
O olmaz.
Geç.
Peki sen hala annenle yaşıyorsun.
Evet. Hı.
Nasıl oluyor bu iş?
Öyle olması lazım. Çünkü anne düzendir.
Doğru.
Anne sağlıktır. Yemeğim, efendime söyleyeyim düzenim. Sonuçta bekar olduğun zaman annem şimdi mesela yazları gidiyor. Memlekete gidiyor. Orada da evlerimiz var. Oraya gittiği zaman hani tatile gidiyor, gezmeye gidiyor. Ben tek başıma kalıyorum. Tek başımıza kaldığımız zaman hep fast food besleniyoruz. Şimdi kendi yemeğimizi de yapıyoruz. Tamam Allah razı olsun kız arkadaşı falan da yapıyor. O güzel yemek ama biz devamlı yoldayız tabii ki de.
Yemekleri güzel mi? Ne güzel yapıyor?
Ya öyle yoldayız.
En güzel yemek?
Her şey, her şey. Ve mesela kıymalı makarnasını bir yiyin, kafayı yersiniz yani.
Ama şimdi kaç yaşında oldun sen?
Çok. <laughs> Ben 33'üm.
33 mü? Şimdi ben de hani erkek evladı sahibi olarak isterim hani evladım benle yaşasın da artık 33 yaşındasın Ekin.
Kendine ev açtı.
Hiç vallahi.
<laughs> Kendine bir
<laughs> Ev tut kendine.
Bu arada bizim iki tane zaten evimiz var.
ev açsana Ekin. Ha, o yazları gidiyor annen.
Annem ya hayır gidiyor geliyor devamlı.
Sonra bir değerini anlıyorsun geliyor tak.
Şimdi mesela kaç aydır görüşmüyoruz biliyor musunuz? Ya görüşmüyoruz değil, görüşüyoruz.
Heh.
Köye gidip geldim de 7 aydır mesela İstanbul'da değil.
Sen annenle çok düşkünsün herhalde.
He.
Annen de sana.
Düşkün biraz, evet fazla düşkünüm. Ama bu şeyden dolayı rahmetli babamı 2002 yılında kaybettim ben.
Başın sağ olsun.
Başı erken kay.
Ben anneyle büyüdüm ve bu zorlukları, o süreçleri anneyle atlatınca doğal olarak bu bir alışkanlık oluyor. Şimdi şöyle bir şey var, babasız büyüyorsunuz ama Karadeniz'de biz insanlar kalabalık bir aileyiz biz.
Tabii.
Biz hamsi alındığı zaman sadece 2 kişilik alınmaz bizde. Hamsi alındığı zaman 4 kilo 5 kilo alınır ki biz 15 kişi beraber yeriz yemeği. Biz böyle kalabalıkta büyüdük ama herkes gecesinde evine çekildiği zaman yalnızsınız.
Yalnız kalıyor.
Kardeşin?
Kardeşim yok, tek çocuğum ben. O yüzden ben babamı küçük yaşta kaybettiğim için bu sanat hayatımda da bu süreçte de annem yanımdaydı.
Bir de annen hep yanındaydı. Bir de dövme yaptırmışsın galiba.
Tabii ki de. Aha, evet.
Babanı mı yaptırdın bu?
Babamı yaptırdım. Bunu mu diyorsun?
Niye? Evet ya, görebilir miyiz acaba?
Tabii ki de.
Kaç yaşında kaybettin babanı?
2002.
Yani kaç yaşındaydın sen?
10 yaşındaydım.
10 yaşında.
Çok küçük.
10 yaşındaydık.
Ama paylaşımlarınız da olmuş 10 yaşına kadar. O da güzel bir şey.
Tabii ki de oldu. Hatırlıyorum onu. Çok iyi hatırlıyorum.
Yani o tamamen farklı bir adamdı. O biraz ticaret kafası çok zeki bir adammış annemin anlattığına göre.
Allah rahmet eylesin.
Yani tabii o süreçte ben sanat tarafındayım. O öyleydi. O ticaret kafasında şeydi. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Ama Karadenizler'de genelde çok kardeş, çok çocuk olur ya. Siz neden bir de kaldınız acaba?
Ya bizim baba tarafı Arnavut diyor ondan herhalde. <laughs> Bilmiyorum da.
Ondan herhalde değil mi? Normalde çünkü çok kardeş olurlar genelde.
Ya annem bile dedi ki sen bile zor oldun dedi. Yani. <laughs> Öyle bir sürecimiz var. Ben olmamış nedense. Tekim ama bundan tabii şey değilim. Ha isterdim bir.
Kardeş.
Tabii düşünüyorum bazen bir abla ya da bir abi ama şükürler olsun ki ailemde çok güzel ablalarım, abilerim var.
Kuzen çoktur muhtemelen.
Kuzenim çok. Ezgi ablam var mesela. Ya ben onunla büyüdüm. Onunla Kardelen var, Ilgın var, Öznur ablamız var, Özgül ablamız var. Ondan sonra sayamadım. Kuzenlerim erkek.
Ne güzel, hepsine selam olsun da.
Hepsine selam olsun. Ya bunlar tabii benim, ben onlarla abi kardeş gibi büyüdük zaten. Hiç ben kardeşliği, kardeşsizliği yani abiliği boşluğu hissetmedim.
Karadeniz zaten öyle ya gerçekten, birbirlerine çok sahip
Aynen.
Ya bizim kapımızda yani 20 tane ayakkabı olurdu.
çıkan.
Öyle hep öyleydik.
Ne güzel.
Ayakkabıdan tanıdık. Aa teyzem de burada. Aa bizim kuzen de burada. Böyleydik yani. Böyle büyüdük.
Ne güzel kalabalık aileler. Az önce söylediğin şu güzel görüntü var ya hani bulabilir misiniz dedim.
Evet. Aa bak buldum. Ya,
Ekip arkadaşlarımız
Ya çok...
onu nereden buldunuz ya?
saniyesinde bulurlar.
Ben bunu paylaşmadım ki.
Ya biz buluruz.
Yaşar diyor ki biz buluruz onu diyor.
Ya işte Amerika'da kemençe.
Yaşar kaç para istiyorsun Yaşar?
<laughs>
Bizim sizin sahnede de led var. Yaşar.
<laughs> Hadi izleyelim.
Falan.
Şeye bak, her şeye giriyor yani, her müzikte var.
Tabii her şeyi çalarım ben, her şeyi. Yani kemençeyle evet. Bu da çok hoşuma gidiyor. Kemençe
Dünyaya açılmak istiyor musun? Çünkü neden biliyor musun?
aslında biraz açıldık. Bu da mesela öyledir.
Yani evet, daha da hani bir Can Yaman'ı biliyor musun?
Biliyorum. Hı hı. Yani evet sen şunu diyorsun.
Biliyorsun bak. Heh.
Bir Brezilya'da uçaktan indikten sonra insanların beni tanıması gibi bir şeyden bahsediyorsun değil mi?
Heh.
Tabii ki de isterim ama bunu var ya gerçekten yapabileceğim imkanım var. Kemençe.
Evet.
Çünkü enstrümanla da sesten ziyade herkesin sesi güzel olabilir. Şarkılar söyleyebilir. Sesin güzel olmasına da gerek yok artık zaten günümüzde. Ototune kullanıp
Ayar yapıyorlar.
Her şekilde değişiyor sesler.
her şeyi yapıyorlar.
Biliyorsun.
Tabii ki de ama sanatçının sanatçı hakkını vermek lazım. Ama enstrüman çalmak bence farklılık olduğunu düşünüyorum. Bir de bu folk bir enstrüman, yani yöresel bir enstrüman ve farklı müziklere çok yakışıyor. Caz yapıyorum ben bununla, blues yapıyorum, James Brown çalıyorum, efendime söyleyeyim dizi müzikleri çalıyoruz. Bunlar çok önemli. Dediğim gibi benim için bir kapı olabilir.
O zaman senden şöyle bir şey rica ediyoruz. Kemençeyle bir reklam arasında bizi götürür müsün?
Evet.
Kemençeyle böyle manilerle, şarkılarla.
Götüreyim. O şey, kısa bir şey mi istiyorsunuz?
Evet, kısa.
Kısa.
Sonra çünkü devam edeceğiz. Ekranınızın başından ayrılmayın.
Evet sonra.